Efendim aşkım.
Ece!
Efendim Efe?
Ece! Oku.
Ne oldu? Birine bir şey mi oldu?
Oku aşkım oku.
Doğru söyle bak.
Aşkım oku ya.
Ya bana ne masasına oturuyorsa oturuyor. Bana ne ya? Uf Efe. Kalbim iniyordu.
Yanındaki kıza bak.
Aa, A Ayşegül bu.
Ya hem de ta kendisi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer hayatımız kurtuldu. Kalk hemen bir çiçek miçek yaptıralım gidelim biz çabuk çabuk. Hadi.
Efe nereye gidiyorsun? Saçma mı? Oturur musun bu saatte?
E Ayşegül'e hayırlı olsun diyeceğiz. Allah tamamını erdirsin diyeceğiz.
Efe şu an büyük saçmalıyorsun gerçekten. Sen canına susadın galiba.
E ne olacak, çıkacağız oraya adam gibi konuşacağız işte karşısında. Nedir yani kaç kaç senelik dostuyuz. Eve mi almayacak lan bizi?
Efe sen o kızın evini sattın. Sattın, sattın. Hatırladın mı?
Evet bunu yaptım. Ama ben o evi satmasaydım, Yunanistan'a göndermeseydim Cantekin'le tanışamayacaktı. Bak hayatı kurtuldu. Her işte bir hayır vardır kızım.
Vallahi doğru.
Ya.